Birleşmiş Milletler'e sunulmak üzere resmi rapor. Konu: Uygur halkının ulus millet statüsü ve uluslararası hukuktan doğan haklarının korunması. Hazırlayan: Erkin Sabit Şavuot, Uygur Federasyonu Genel Başkanı. Tarih: on altı Ağustos iki bin yirmi beş. Gönderildiği yer: Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği, İnsan Hakları Yüksek Komiserliği, B M Genel Kurulu ve Güvenlik Konseyi üyeleri. Giriş. Bu rapor, Birleşmiş Milletler Şartı, bin dokuz yüz kırk sekiz İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, bin dokuz yüz altmış altı Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi, I C C P R, bin dokuz yüz altmış altı Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi, I C E S C R ve bin dokuz yüz kırk sekiz Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi temelinde hazırlanmıştır. Amaç, Uygur halkının tarihsel ve hukuki statüsünü uluslararası topluma yeniden hatırlatmak ve mevcut ağır insan hakları ihlallerine karşı Birleşmiş Milletler mekanizmalarının devreye sokulmasını talep etmektir. I Ulus devlet kavramı ve Uygur kimliği. Uygur halkı, dünya medeniyet ailesinin kadim ve asli unsurlarından biridir. Tecrübeleri, yazı dili, kültürü ve inanç sistemi ile bağımsız bir ulus millet kimliğine sahiptir. I I Uygur halkının tarihsel statüsü. Uygur halkı, tarih boyunca defalarca devlet kurmuş, kendi siyasi, sosyal ve kültürel düzenini tesis etmiştir. Uygur Kağanlığı yedi yüz kırk dört sekiz yüz kırk, Uygur İdikut Devleti dokuz on üçüncü yüzyıllar bin sekiz yüz altmış iki bin sekiz yüz altmış beş Aksu Uygur Devleti Aksu on yedi, altmış üç, on sekiz, yetmiş altı Kaşgar Uygur Devleti Kaşgar, bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz yetmiş dört İlhan Uygur Devleti Gulca bin dokuz yüz otuz üç Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti, Kaşgar bin dokuz yüz kırk dört Doğu Türkistan Cumhuriyeti Gulca, bin dokuz yüz kırk altı China Türkistan Uygur Devleti Urumçi. Bu tecrübeler, Uygur halkının tarihsel ve siyasal varlığını kanıtlamaktadır. Dolayısıyla, Uygur milletinin ulus millet statüsünün tartışmaya açılması, tarihsel gerçeklerle bağdaşmamaktadır çünkü Uygur tarihte var olan bir Uygur millet. I V. Mevcut durum ve uluslararası hukuka aykırılıklar. Günümüzde Uygur milleti, sistematik olarak toplama kamplarına, zorla asimilasyon politikalarına, kitlesel gözetim ve keyfi tutuklamalara, inanç özgürlüğü ve ibadet haklarının kısıtlanmasına, demografik mühendislik politikalarıyla doğum oranlarının düşürülmesine, kültürel ve dilsel kimliğinin yok edilmesine maruz bırakılmaktadır. Bu durum, aşağıdaki uluslararası sözleşmelere açıkça aykırıdır. B M Şartı, madde bir ve elli beş ulusların kendi kaderini tayin hakkı, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, madde iki, yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, I C C P R, özellikle madde on sekiz din ve vicdan özgürlüğü, madde yirmi yedi azınlık hakları, I C E S C R, madde on beş kültürel yaşama katılma hakkı, Soykırım Sözleşmesi, madde iki soykırım fiillerinin tanımı, ve B M'den talep ve öneriler. Birinci Bağımsız Soruşturma Mekanizması. B M İnsan Hakları Konseyi bünyesinde, Uygur bölgesinde meydana gelen ihlalleri soruşturmak üzere bağımsız ve uluslararası bir komisyon kurulmalıdır. İkinci Acil Koruma Önlemleri. B M Güvenlik Konseyi, Uygur halkına yönelik soykırım iddiaları kapsamında koruma sorumluluğunu Responsibility to Protect, R iki P, devreye sokmalıdır. Üçüncü Uluslararası Ceza Mahkemesi, U C M, Çin Halk Cumhuriyeti yönetiminin uygulamaları, Roma Statüsü çerçevesinde insanlığa karşı suçlar ve soykırım suçu kapsamında değerlendirilerek U C M'ye sevk edilmelidir. Dördüncü Kültürel hakların korunması.
UNESCO ve ilgili B M mekanizmaları, Uygur kültürel mirasının yok edilmesine karşı önleyici tedbirler almalıdır. beşinci. Mülteci ve diaspora hakları. B M Mülteciler Yüksek Komiserliği U N H C R, Uygur diasporasının güvenliği ve statüsünün korunması için özel bir izleme programı başlatmalıdır. Ve e, sonuç Uygur halkı, tarihsel ve hukuki olarak ulus millet statüsüne sahip, kendi devlet tecrübesi ve medeniyetini yaratmış kadim bir millettir. Bugün uluslararası toplumun görevi, bu statüyü tartışmaya açmak değil, aksine korumak ve güvence altına almaktır. Birleşmiş Milletler'in temel ilkeleri, insan haklarının korunması, ulusların kendi kaderini tayin hakkı, uluslararası barış ve güvenliğin tesisi Uygur meselesinde sınanmaktadır. Bu bağlamda B M'nin atacağı adımlar, yalnızca Uygur milletinin geleceğini değil, aynı zamanda uluslararası hukukun ve küresel adalet düzeninin güvenilirliğini belirleyecektir. Erkin Sabit ŞAVUOT, bilgisayar yüksek mühendisi, araştırmacı yazar.